Bir önceki videoda Puma Caven'ı ya da Puma Caven'i incelemiştik. Onun hakkında görüşlerimizi paylaşmıştık. Paylaştığımız görüşlere istinaden bu ayakkabıyı da paylaştılar. Daha iyi bir alternatif olarak gördüğünü belirten arkadaşımız oldu. Teşekkür ediyorum ben öncelikle kendisine. Bu ayakkabıyı inceleme fırsatı ve şimdi de videoya alma fırsatı verdiği için. Bahsettiğim ekranda gördüğümüz ayakkabı Puma Park Lifestyle OG. Gayet şık duruyor. Puma Caven'le kıyaslayın motamot olarak, hatta ikisi arasında kalırsanız diye. Çünkü kış ayında spor ayakkabı giymek isteyenlere hitap eden iki ayakkabı olarak yorumluyorum ben Caven'ı da Caven'i de, şu an ekranda gördüğünüz Park Lifestyle'ı da. Bu ayakkabının artılarından başlayayım öncelikle Caven'e kıyasla. Platform rengi bana sorarsanız daha iyi. Neye göre daha iyi? Kış ayında kullanacaksanız, kış ayında spor ayakkabı giyebilecekseniz olabildiğince koyu olması gayet olumlu, pozitif oluyor. Hem renk geçişine olumlu etkisi olmuş hem de daha koyu bir kahverengi Puma Caven'a kıyasla. Genel anlamda renk geçişleri, renk paleti ve dokusu daha şık zaten. Bu ayakkabı daha şık genel olarak, tarz olarak, style olarak bu ayakkabının Puma Caven'dan daha şık olduğunu ve Puma'nın da aslında en şık ayakkabılarından kış versiyonu için en azından biri olduğunu söyleyebiliriz. Peki eksileri ne Caven'a kıyasla? Birincisi, bunu tabii eksi olarak alır mısınız bilmiyorum ama bakınız şu an ekranda gösterdiğim arka detay ve ön detay süet. Yani ayakkabının tabanında değil de üst kısımlarda bolca süet detay var. Bu ayakkabıya ayrı bir tarz katıyor. Doğru, fakat kışın bu ayakkabıyı kullanım alanımızı da oldukça sınırlıyor. Bu ayakkabıya gerçekten gözümüz gibi bakmamız lazım. Açık renk süetler, yani hiç fark etmediğimiz çok minimal su birikintisi bile ne yazık ki bu tarzı mahvedebilir. Çok dikkatli olmak lazım. O nedenle ayakkabıyı alıp bahara kadar kullanmama ya da kışın alıp bir anda ayakkabının cazibesine veda etme riski olabilir. Bu süeti ben biraz negatif olarak yorumluyorum. Tarza etkisi pozitif ama kışın kullanımı ilişkin etkisi negatif. İkinci olarak ise ayakkabı soft foam taban değil. Eminim ki Puma'nın rahat tabanlarından birisidir. Çok kötü bir tabanı tabii ki de yoktur. En nihayetinde Puma kalitesiyle bir ayakkabı alıyorsunuz ama soft foam değil. Özetleyecek olursak bu ayakkabı Puma Caven'a göre daha tarz. Tabanının daha koyu renk olması ve genel manada renk paleti daha iyi. Ama süet detaylar tarzlığa katkıda bulunsa da kışın kullanım için birazcık handikap oluşturmuş durumda ve tabanının soft foam olmaması da büyük bir dezavantaj olarak karşımıza çıkıyor. Gelelim fiyatına. Fiyatı bu sitede şu an 2429 lira. Direkt bana atılan linki açtım açıkçası.
Şöyle son 6 ay içerisindeki grafiğe baktığımız zaman da 2180, yani yaklaşık 2200 ila 3,5 milyar arasında değişmiş. Bana sorarsanız Kasım indirimleriyle bu ayakkabıyı 2000 TL'nin bir tık altına, çok da altına değil ama 1900 TL bandına falan almak da mümkün olacaktır. Sabrederim diyorsanız 1900, belki 1800, 1750 artık şansınız yaver giderse bu ayakkabı belki çok fırsat stoğuyla alınabilir. Ama 2000 bandında da bir fiyat uygun olacaktır. Fakat şu an gördüğümüz 2429 flash bir indirim değil. Ama ayakkabının iyi yanları da var. Dikkat edilmesi gereken noktaları da var. Özetle Puma Park Lifestyle OG alınır mı sorusunun cevabı artılarıyla eksileriyle bu şekildeydi. Cevabı size bırakıyorum. Yorumları da bekliyorum.